Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda da karakterin bu sefer en kötü kostümlerini değerlendireceğiz. Rico ile başlayalım. Bu arada ekstra olarak saf altın kostümleri ve saf gümüş kostümleri değerlendirmeyeceğiz. Rico'dan başlarsak bence en kötü kostümü kırmızı ceket Rico. İyi ki bu kostüm gelmiş diyorum çünkü onun dışında düellocu Rico'yu seçerek büyük ihtimalle. Shelly. Shelly'deki en kötü kostüm yani Bandita Shelly. Beleş böyle tam da. Aa, Bandita Shelly değil. PSG Shelly. Bunu mücadele almadıysanız net almayın. Colt. Colt'taki en kötü kostüm ise Haydut Colt. Bak, siyah ve gri halleri. Bu. Buradaki en kötü kostüm ise yani herkes bunu hani defans oyuncusu bul veya sporcu bul der. Ancak bunlar süper ender kostümler. Okan Bull bence daha kötü diğerlerine göre. Brock. Brock'taki en kötü kostüm bakınca tepli Brock bence. Çünkü süper ender'de efekt olması lazım. Ama bunda hiçbir şey yok. Barley. Barley'de en kötü kostüm. Bu denmez. Ama bunu demek zorundayız. Ben bu arada bunun neden saf gümüş kostümünü aldığımı bilmiyorum. En kötü kostüm olarak bence kırmızı büyücü Barley'i seçebiliriz. Ben bunu zaten almamıştım. Bu bana çıkmıştı. Jessie. Jessie'deki en kötü kostüm bence aslında tüm kostümleri iyi diyeceğim de. Bunun kötü denmez ama mecburiyetten oyuncak bebek Jessie seçeceğiz. Nita. Nita'daki en kötü kostüm net bir şekilde Koala Nita. Ya kardeşim, senin enderliğinde balina bekçisi gibi diye bir kostüm var. Koşucu Nita ve Jeldük Nita gibi iyi kostümler var. Ama sen neden böylesin? Dynamike. Dynamike'deki en kötü kostüm PSG Mike değil. Tabii ki de yani ne diyeyim, Koç Mike mi desem, yani bu ikisinden birini algılayabilirsiniz. El Primo. El Primo'daki en kötü kostüm kesinlikle Vampirimo değil. Çünkü Ender'den göre bence gayet iyi gözüken bir kostüm. Ve şuradaki şöyle şeyler de çok komik durmuş. Bence en kötü kostüm El Atomico. Efekti varlık gösteriyor ancak yok. Dış görünüş olarak gayet güzel. Yani enderlerine göre yeterli bir kostüm. Ancak kötü bir kostüm. Mortis. Mortis'teki en kötü kostüm Gala Mortis değil. Çünkü bu bir ender kostüm. En kötü kostüm bence Rockabilly Mortis, en azından böyle bir şekli var. Ancak Gece Cadısı Mortis yok. Hiçbir şekilde iyi değil. Poco. Poco'daki en kötü kostüm bence, Poco'da kötü bir kostüm yok da seçmek zorunda kalsam neyi seçerdim? Yani mecburiyetten Serenatçı Poco. Bu da kötü değil de diğerlerine göre kötü. Bo. Bo'daki en kötü kostüm ise Arjuna Bo. Bence. Buna bir rakip ise Arı Bo. Bu destansı, bu da gizemli, öyle düşünün. Piper. Piper'daki en kötü kostüm ise bence tabii ki de pembe Piper. Diyorsun şundan hangisini seçsem. Piper oradan bana sırıttı en azından. Tara. Tara'daki en kötü kostümü Tara. Yani bu pembe, bu da mavi hali. Daryl. Daryl'daki en kötü kostüm ise bence yani kötü kostüm yok da mecburiyetten bunu söyleyeceğim. Bu da kötü kostüm değil. Bu arada bunun dışındaki bu şey, bunun bir oyuncağı vardı ama adını unuttum. Penny. Penny'deki en kötü kostüm Robot Penny. Bence. Çünkü diğerleri güzel. Aslında bu da kötü değil. Diğerlerinin yanında kötü kalıyor arkadaşlar bana. Frank. Frank'ten Şemsi Frank'i seçeceğim. Ancak Vanara Frank bununla yarışır. Kötülükte tabii ki. Jin. Jin'in en kötü kostüm Maymun Jin. Ya çok alakasız ya. Maymun hali. Tik. Tik'teki en kötü kostüm şu Tik. Ben beğenmiyorum. Bu ne ya? Leon. Leon'daki en kötü kostüm vallahi seçmem çok zor. Sokak kedisi Leon. Vallahi bizi kurtardın. Sokak kedisi Leon'u seçiyorum. Rosa. Ben demiştim size animasyon kostümleri beğenmiyor. Ondan dolayı şekerleme Rosa'yı seçeceğim. Carl. Carl'daki en kötü kostüm domuz binicisi Carl. Leonard Carl bence.